Evet arkadaşlar, herkese bir kez daha merhabalar. Yeni bir Steam kış indirimi oyun öneri videosu ile beraberiz. Bugün de arkadaşlar 20 TL ve 40 TL arasında yine 15 oyun tavsiyesinde bulunacağım. Ki arkadaşlar bu da bu fiyat aralığında yapacağım son video olacak. Çünkü bu fiyat aralığında artık başka oyunum kalmadı. Hazırladığım, araştırdığım, listelediğim başka oyun yok. Ki bu 5. video yanlış hatırlamıyorsam 20-40 TL arası. Yani şöyle her biri 15 taneden olsa 75 tane oyun. Umarım faydalı olmuştur. Umarım içlerinden beğenip aldıklarınız olmuştur. Bununla beraber arkadaşlar bir önceki videoda sepetimi göstermek istemiştim. Yani almayı düşündüğüm ve sepetime eklediğim oyunları göstermek istemiştim. Ancak ne hikmetse sepet gözükmüyordu. Yeniden sepeti oluşturdum arkadaşlar. Gerçi içerisinde ufak değişiklikler olabilir ancak çok da büyük değişiklik olmayacak. Kabaca şu oyunlar arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir bakın hızlıca. Tabii içlerinden bir iki tanesini eksiltmem gerek. Toplamda 331 TL tutmuş arkadaşlar. Ki bunu 250'ye hatta mümkünse bir tık daha altına çekmem lazım. Çünkü işin aslı indirimler oldukça çulsuz olduğum bir zamana denk geldi maalesef. O yüzden bir iki oyunu içinden almam ihtimali var. Yani alma ihtimalim var. Özellikle şunlardan birini, yani Fallout'lardan birini ya da belki de ikisini, emin değilim. Neyse arkadaşlar, oyunlarımıza geçelim. Tabii arkadaşlar bu arada kanalıma abone olur, videolarıma like atar ve de yorum yazarsanız gerçekten sevinirim. Hızlı geçeceğim arkadaşlar oyunları bu sefer. Çünkü biraz hastayım, uzatmamaya çalışacağım. XCOM 2 arkadaşlar taktiksel sıra tabanlı bir strateji oyunu. Eğer strateji oyunlarını sevenler varsa kesinlikle kaçırmasın. Baktığımızda 52.000 kişi çok olumlu demiş. %90'lık bir indirimle de 21.90 TL. Var mı oynanış görüntüsü? Şurada çok ufak bir var. Dediğim gibi strateji oyunlarını sevenler bir göz atabilir. Benim pek aram yok, o yüzden kalitesi ne olursa olsun maalesef ilgimi çekmiyor. Watch Dogs kendisi açık dünya, aksiyon, hack olayının oyunda ciddi bir yer kapladığı güzel bir oyun arkadaşlar. Açık dünyası belki bir GTA olmayabilir ancak hikayesi, sunumu, aksiyon mekanikleri arkadaşlar, ben aksiyon mekaniklerini de GTA'dan daha çok beğeniyorum. Gizlilik kullanışı olsun, gizlilik öğelerinin kullanışı olsun, bundan sonra hack olayının kullanışı olsun, gayet zevkli. O yüzden bu oyuna gerçekten bir şans vermenizi tavsiye ederim. Baktığımızda 28.900 kişi çoğunlukla olumlu demiş. %75'lik bir indirimle de arkadaşlar 33 TL. Var mı oyun içi direkt oynanış görüntüsü? Yok. O zaman geçelim. Zaten YouTube'dan bakarsınız arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da söyledim. Buradaki kısa videolar sizi iyi veya kötü aldatmasın. YouTube'dan bakın.
Far Cry 3 Blood Dragon arkadaşlar. Baktığımızda 12.800 kişi çok olumlu demiş. %70'lik bir indirimle de arkadaşlar 20.39 TL. 1980'ler temasını fazlasıyla yansıtan, özellikle ışıklarıyla, efektleriyle bir FPS oyunu. Diyalogları da oldukça komik, yani komedi unsuru barındıran. Yani baktığımızda arkadaşlar genel oynanış mekanikleri Far Cry serisi okey, ancak onun haricinde geri kalan hiçbir şey Far Cry serisine ait değil. Yani demek istediğim, Far Cry serisini sevmiyorsanız bile arkadaşlar bu oyuna kesinlikle ama kesinlikle bir şans verin. En azından iyice bir araştırın nedir ne değildir. Çok farklı bir deneyim arkadaşlar ya. Hemen sıradaki oyuna geçelim. Alien Isolation arkadaşlar. Kendisi bilim kurgu, hayatta kalma, korku temalı bir oyun. Baktığımızda 33.412 kişi çok olumlu demiş. Bizi ilgilendiren paket fiyatı dolayısıyla bu paket Alien Isolation Collection. İçinde bütün DLC'ler de mevcut ki hikaye DLC'leri de var diye biliyorum. %75'lik bir indirimle 20.75 TL. İşin aslı arkadaşlar bence, yani benim kanımca en iyi Alien oyunu diyebiliriz. Atmosferi, hikayesi, düşmanımızın yapay zekası. Oyunda tek bir alien var peşimizde ancak inanılmaz bir yapay zekaya sahip. İnsanı oyunun başından sonuna kadar hiç ama hiç rahat bırakmıyor. Bir göz atın. Dead Space serisinin ilk oyunu arkadaşlar. Benim için ayrı bir yeri var. Gelecek mi? Hata mı verecek ekran? Bir daha tıklayalım. Bir daha yazalım. Bilmiyorum ki acaba yoğunluktan mıdır arkadaşlar? Okey. Yani benim hayatımda oynadığım en iyi 5-10 oyundan biri arkadaşlar. Kesinlikle. 15.300 kişi çok olumlu demiş. %75'lik indirimle 32.25 TL. Bilim kurgu temalı, aksiyon, korku, bütün unsurları içinde barındıran oldukça efsanevi bir oyun. Ben bunu her zorluk seviyesinde en az 1-2 defa bitirdim. Yani ben bunu 5 defa kesin bitirdim. Hatta çok daha fazlası da olabilir arkadaşlar. Hatta siz o 5'i 2 ile çarpın. 10 defa bile olabilir. Abartısız söylüyorum. Çok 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 sevdiğim bir oyun. Remake'i çıkacak ancak remake'i muhtemelen şu an gördüğünüz şu fiyatın 10 katı falan olur. O yüzden herkes almayacaktır muhtemelen. O yüzden remake'e gücü yetmeyecek arkadaşlar şimdiden bunu alsın. Bir iki güzel mod kurarak keyfini sürsün. Madness Project Nexus. Direkt oynanış videosu varsa anlatmama gerek yok.
Güzel, tatlı, şirin, eğlenceli bir aksiyon oyunu arkadaşlar. 6690 kişi son derece olumlu demiş. Fena değil. %20'lik ufak bir indirimle 32 TL'ye bir bakabilirsiniz. Eğer sizin ilginizi çekiyorsa böyle farklı şeyler bir göz atın. Nine Monkeys of Shaolin arkadaşlar. Kendisi side scroller, yani yandan görünümlü diyebileceğimiz beat'em up arcade tarzda bir oyun. Gayet güzel, gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. Bunu da iyice bir araştırmanızı, incelemenizi isterim. Oynanış videosu da var zaten. 367 kişi çok olumlu demiş. %50'lik indirimli arkadaşlar. Düz hesap 35 TL diyelim. 35 TL'ye alabilirsiniz. Alamadım mı? DeathSpank arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz. Bugün bir sorun var ya. İşte buraya yazalım. Şimdi girecek misin? Girdi. Kendisi rol yapma, aksiyon, özellikle diyaloglarının oldukça komik olduğu, güzel, tatlı grafikleriyle, çizimleriyle, harita dizaynıyla oldukça şirin bir oyun arkadaşlar. Ben bunu zamanında Xbox 360'ta çok kısa bir süre deneyim etmiştim. Ki şu anda da sepetime ekledim. Bakın şurada bir de şu oyunu var. Artık bu bir DLC mi yoksa ayrı bir oyun mu tam hatırlayamadım. Onu da sepete ekledim. Daha uyguna geliyordu. Ben muhtemelen bu seriyi alacağım arkadaşlar. Bu tarz oyunları seviyorsanız bir göz atın. %75'lik bir indirimle 24.75 TL. 488 kişi çok olumlu yönünde görüş bildirmiş. Bayağı tatlı bir oyun. Speed Brawl. Yine burası bir tuhaf çıktı. Neyse. Var mı oynanış görüntüsü? Ona bakalım. Yine başka bir tatlı aksiyon dövüş oyunu daha. Ve şöyle biraz daha ilerlettim. Aksiyon, macera, bağımsız bir oyun. Fiyatı kaç liraymış? %25'lik ufak bir indirimli arkadaşlar. 24 TL.
Neyse, yeni oyuna geçelim de. Şey gözükmüyor. Arama yeri. Buradan bir daha mağaza diyelim. Bugün bir sıkıntı var kesinlikle. Sakuna of Rice and Ruin arkadaşlar. Baktığımızda aksiyon, çiftçilik simülatörü diyor ki ben bunu çok sonradan fark ettim. İlk izlediğim videolarda fark etmemiştim. Ben aksiyonu için aslında listeye almıştım. Ancak çiftçilik simülatörü kısmı da varmış. Ama aksiyonu falan oldukça keyifli arkadaşlar. Ondan en ufak bir şüpheniz olmasın. Hemen şöyle bir oynanış kısmını göstereyim. Temel oynanış kısmı bu şekilde arkadaşlar. Yine side scroller, yandan görünümlü. Var mı şöyle? Bak buralarda güzel gözüküyor. Baktığımızda 2900 kişi çok olumlu demiş. %40'lık bir indirimde de 36.60 TL'ye bir el atıp alabilirsiniz. Sanırım bu da boss. Aynen, boss dövüşleri de var. Mekanlar falan da güzel. Çeşitlilik var. Hemen sıradaki oyunumuz. Bayağı hızlı gitmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü kendimi zor tutuyorum. The Legend of Tiny Dink. Yine baktığımızda 2D platform beat'em up türünde bir oyun. Biraz daha ileri alalım. Farklı şeyler göstersin. Ben ne hikmetse arkadaşlar özellikle şu kısımları falan Mark of the Ninja'ya benzettim. Güzel bir oyun. Farklı bir deneyim yaşamak istiyorsanız bir bakın. 1098 kişi son derece olumlu demiş. %20'lik ufak bir indirimle de olsa 25.60 TL'ye inmiş fiyatı. Başka ne kaldı? God Eater 3. Eğer arkadaşlar Monster Hunter'a paranız yoksa, yani 100 TL'lere çıkamayacaksınız, size daha uygun fiyata bir alternatif ve oldukça kaliteli bir alternatif. Tabi direkt Monster Hunter kalitesinde değil. Hani öyle bir şey söylemek biraz yalan olur. Ancak kötü bir oyunda değil kesinlikle. Şöyle görüyorsunuz. Yine oldukça hoş oynanışı, combat kısmı gayet güzel bir oyun. 5200 kişi çok olumlu demiş. %84'lük bir indirimli arkadaşlar. 39.84 TL. State of Decay 2 arkadaşlar. 26.000 kişi çok olumlu demiş. %50'lik bir indirimle 34.50 TL. Kendisi üst inşa etmenin de içinde olduğu açık dünya, zombi, hayatta kalma öğelerini barındıran bir oyun. İlk oyunu yine Xbox 360'da kısa bir müddet oynamıştım. Gayet beğenmiştim. İkinci oyun da genel anlamda iyi incelemeler, iyi yorumlar aldı.
Yani bir göz atabilirsiniz. Yine başka bir hayatta kalma temalı oyun. The Last Stand Aftermath. Baktığımızda 2160 kişi çok olumlu. Okey. %10'luk küçük bir indirimmiş ya arkadaşlar. Biraz %10 olduğunu tam dikkat etmemişim. Neyse olsun. 36 TL'lik bir fiyatı var topu topu. Şöyle bir gösterelim oynanış mekaniklerini. Şurada gözüküyor biraz. Yine üstten görünümlü. Kamera açısını kullanan. Yine gayet hoş, gayet keyifli bir oyun. Zombi, kıyamet sonrası hayatta kalma. Tabi bu mu? Az önceki gösterdiğim oyun mu? State of Decay mi? Eğer illa birini tercih edecekseniz, çünkü birbirine benziyorlar. Az önce önerdiğim oyunu seçebilirsiniz. Eğer paranız varsa, bu tarz oyunları seviyorsanız ikisini birden de alabilirsiniz. Ve gelelim çocukluk, yani çocukluk demeyeyim, o kadar küçük değildim de gençlik yıllarımı alıp götüren serinin bir oyununa. Serious Sam 4 arkadaşlar. Aksiyon, vahşet, FPS eşli. İşte burada yazan her şey arkadaşlar sonuna kadar size gösteriyor. Özellikle ilk oyun ve ilk oyunun genişleme paketi, yani First Encounter ve Second Encounter oyunlarına ben gençliğimde çok fazla saat harcadım internet kafelerde. İnanılmaz keyif almıştım. 3 de fena değildi. 2'yi hiçbir zaman beğenmedim. 4 de arkadaşlar, 4'ü de bir Game Pass'te 4-5 saat deneyimledim. Gayet güzel, gayet hoş bir oyun. Eğer bir de arkadaşlarınız varsa muhakkak bir şans verin. Tam bir old school FPS oyunu. Baktığımızda arkadaşlar %50'lik bir indirimle 38 TL'ye alabilirsiniz. Tamamdır arkadaşlar. Bakayım listeme daha var mı bir şey? Yok. Umarım beğenmişsinizdir. Yine umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki oyun öneri videosunda arkadaşlar görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.